Düsseldorf kentindeki Langenfeld'de Ren Nehri kenarındaki bir suni göletteyiz. Gölet artık wakeboard tutkunlarının hakimiyeti altında. Bu yeni su sporu rüzgarsız günlerde deniz kenarına sıkılan sörfçülerin icadı. Buradaki teleferik sayesinde birçok wakeboard tutkunu rüzgara ihtiyaç kalmadan suyun keyfini çıkarıyor.
Wakeboarden ist für mich die ultimative Sportart Nummer 1.
Wakeboard benim için kesinlikle bir numaralı spor dalı.
Der Grund dafür liegt darin, dass es eine Extremsportart ist und dieses Gefühl, immer im Extrem zu leben, das ist das, was für mich Wakeboard ausmacht.
Bunun sebebi sıra dışı bir spor türü olması ve sıra dışı yaşama hissi sağlıyor olması. Bu hisse doğrusu ihtiyacım var.
Oder den Kick brauche ich.
Hem de nasıl? Johannes Schürheck haftanın 6 günü burada atlayış antrenmanı yapıyor. Başlarda hiç zorlanmamış.
Bei mir hat es nach dem zweiten Start geklappt.
İkinci denememde hemen oldu.
Der erste Start musste ich mich mit der Anlage anfreunden, die war da stärker als ich.
İlk denememde biraz zorlandım çünkü düzenek benden daha güçlüydü. İkinci seferse tekrar tekrar kayabilecek hale geldim.
Beim zweiten Start hat es dann schon geklappt, mit der Runde zu fahren.
Johannes Schürheck bir istisna. Zira birçokları için ilk deneme bu şekilde sonuçlanıyor. Bu sporu gerçekten öğrenmek isteyenler pes etmeden tekrar tekrar denemek zorunda. Tıpkı Sarah Klafeld gibi. Sarah 11 yaşında ve başlangıç kursunda. Wakeboard yapabilmek için öncelikle su kayağı öğrenmesi gerekiyor.
Ich mag gerne Sport und darum habe ich mir gedacht, ich probiere das einfach auch mal aus.
Sporu seviyorum, o yüzden bir deneyeyim dedim.
Öncelikle saatte 30 kilometre hızla su kayakları üzerinde dengede durmayı öğrenmek gerekiyor.
Also ich finde Wasserski leichter, weil man da hat zwei Bretter, man kann mit den Füßen sich einigen.
Su kayağının daha kolay olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki tahtayla yapılıyor. Ayaklarınızı birleştirebiliyorsunuz, iki ayağınızı da kullanabiliyor, ayırabiliyor ve her şeyi dengede tutmak zorunda kalmıyorsunuz.
Man braucht jetzt nicht mit beiden Füßen darauf achten, dass man nur alles gleich machen muss, sondern man kann auch mal ein bisschen die Füße auseinanderstrecken.
Wakeboard eğitmenleri çocukların tekniği çok daha çabuk öğrendiği görüşünde.
Technische Tricks ist Körperspannung und die Hocke ist immer das Wichtigste, was es gibt, ob beim Wasserskifahren oder beim Wakeboardfahren, dass man wirklich in der Hocke auch die Spannung halten kann.
Teknik olarak püf noktalar bedeni germek ve çömelmek, çömelme sırasında bedeni gerebilmek, su kayağında da wakeboard'da da her zaman en önemli nokta.
Peki ama wakeboard sadece bu yıla özgü bir trend mi?
Bunu söylemek pek mümkün değil çünkü son 3 yazdır kurs rezervasyonlarımız hep dolu, biz de takip edemiyoruz artık.
Oh, das kann man hier schlecht sagen, da wir wirklich jeden Sommer voll ausgebucht sind in den letzten 3 Jahren und wir einen riesen Ansturm haben und wir selber nicht hinterherkommen.
Daha önceki durumu bilmem ama şimdi talep oldukça fazla.
Da kann man es immer schwer sagen, wie es vorher war. Aber im Moment ist es halt viel zu viel.
Dolu olan tesis yarışma zamanları daha da doluyor. En iyilerin hünerlerini sergilediği yarışmalara Moby Dick, Bel Air ya da Scarecrow gibi heyecan uyandırıcı isimler veriliyor.